Herkese merhaba. Taşkınlık Parkı'ndan ben Evren. Bu da Long Dark. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle bir yayın şeyi oldu falan filan. Neyse. Sorun yok. Evet. En son böyle sanayi bölgesi gibi bir yere ulaşmıştık ve e, rüzgar nedeniyle geri kaçmıştık. Tam yol alacak iken. O yüzden bir saat falan bir dinleneyim. Rüzgar dinsin. Uzun bir süredir rüzgar yoktu. Ne güzel. Maalesef yine rüzgar var. Rüzgarla dışarı çıkmak çok dert. Ve hala rüzgar var. Bir daha dinlen. Seçim rahatsız ediyor. Ya bir rüzgar bir git Allah için ya. Ağırlığımız kırk beş kilo taşıyormuşuz ya. Ya ben bunu boşaltacağım demiştim. Unuttum. Yayın sonrası boşaltacağım demiştim. Unuttum. kırk beş kilo taşıyoruz ya. Üzerimde boşaltılabilecek neler var şimdi? beş, on, yirmi tamam. Tamam tamam. Buna sıkıntı yok. Çok fazla yemeğimiz var. Şunu yok. Şunu bırakacağım. Hızlandırıcı da çok olmuş. Ama lazım olur ya hızlandırıcı. Manevra çubuğu yani haliyle lazım oluyor. Ya şu köknar odunlarını atıyorum arkadaş yere. Sizi de atıyorum. Hepsini bırak. Şöyle bir rahatlayalım. Tamam, böyle çıkıyoruz yani dışarı. Rüzgar da bitmiş gözüküyor sesten anladığım kadarıyla. Yolda bulursam eğer hatırlayıp Hı. Şöyle gidelim. Doğru gidiyor sanırım. Şurada kamyon vasıtasıyla dışarıya çıkabiliyorduk. Aynen. Tamam. Hava sıcaklığı. Oo, beş derece çok güzel. Kurt. Kurt sesi duydum sanki. Ah canım benim. Hele bir hırla. Hele bir hırla. Hele beni bir gör. Hele bir hırla. Hele bir hırla. Vururum. Adam mısın oğlum sen? Ha? Adam değilsin tabii ki, hayvansın. Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ha? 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 Ya böyle kalırsın işte. Neyse. Zevkini öldürürüm seni. Aslında meşale yakacaktım da yani daha çıkar çıkmaz da meşale yakmak istemedim ya. Kurşunumuz var.
Ay vuramadım, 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 vuramadım. Hı. Lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Kaçıyor. Kaçarsın anca. Ya. Aa, yaralanmamışız. Bayağı sağlam vurdum demek ki ya. Yaralanmadık ya. Aa, ilk defa bir kurt saldırısında yaralanmadan kurtuluyorum. Bu arada ileride ayı var. O ayıyı vuracağım ben. O ayıyı vuracağım. O ayı benim. O ayı benim. Ya üst üste de iki kurt çıkar mı arkadaş ya? Neyse ki çok bir şey olmadı. Kondisyonu yüzde doksan ikiye düştü. O kadarcık. Ben şu sodaları bir hüpletmek istiyorum. Ha, Japon Kuklası tekrar hoş geldin. Bu arada yayını kapatmamıştım. Bu oyunu pek anlamadığımdan biraz sessiz duracağım ama buradayım. Tekrardan yayınlar demişsin. Aa, yandan kurt geçti. Gel lan buraya. Ay, ıskaladım yine. Ya mermi şey yapmamam lazım. Neyse bu benden kaçıyor. Yanından geçtiğine göre az önce ağzına vurduğum kurt olduğu için bir daha saldırmayacak bize. En azından bir süre. Ama dikkatli olmakta fayda var. Bu arada iki tane mermi boşa gitti ya. Hmm. Evet. Evet. Üç kurşun atarım dedim ama atamadım. Tabii buna saldıramıyoruz. Ölmem inşallah. Çok korkunç ya. Çok korkunç. Daha önce ölmemiştim. Daha önce ölmemiştim. Yine ölmem herhalde. Çek. O pis burnunu çek. Ama şey, e, kan kaybından şey olacak. Kan kaybından ölecek. Bir süre sonra kan kaybından ölecek o. İki kurşuna daha önce öldürdüm çünkü. Kan kaybından ölmüştü. Şu an benim yaralarımı sarmam gerekiyor. Hadi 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 hadi. Hadi iki yardım. İyileştir. Onun ölmesini bekliyorum. Bunu da iyileştir. O zaman bir geri döneyim. Şu binaya gideyim. Orada bir şey yapayım. Hava sıcak mı? Değil. Şurada bir ateş yaksam.
I'm gonna die out here.
Orada ölüp gideceğim. Neyse o buralarda ölür. Biz onu buluruz. Ben şuna bulaşmadan Aa, ileride de kurt var. Orada ayı var. Öleceğiz galiba. Şuraya doğru kaçacağım ben. Kan kaybında ölecekti ama tabii ölmeden bize bir şey yapmasın. Gelmiyorsun değil mi? Sen oralarda öl. Ben bir ee, can yenileyim. Hava sıcaklığı artı derecede olsaydı şey yapardık. Burada uyurduk da. Bu orta yerde de uyumayalım. Neyse. Allah'tan yakın yerde oldu ya. Ya üç kurşun atarım dedim. üç kurşun atınca kaçıyor çünkü. iki kurşunla tamam saldırıyor da. üç kurşunla en azından kaçıyordu. Atarım dedim ama olmadı. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Hemen şurada yataklı yere gitmek istiyorum. Orada bir kendimize geliriz ya. Buralarda kurt murt çıkmazsa şu, şu tüfeği de elime alayım. Heh. Bu arada başka şeyleri de sağa sola atmış olabilir ayı saldırırken. Ben buraya gelmediydim galiba. Hadi buraya girelim. Sanki ben buraya girmedim hiç. Gir şuraya. Dert değil. Yemeğimiz, suyumuz, muyumuz, her şeyimiz var. Sadece bir yatak bulmam lazım. Olmadı yer yatağı kurarım artık. Bir süre bulamazsam. Ha bu şey ya. Dur buradan çık. Çık çık çık. Şurada bina nerede ya? Şu az önce girdiğim yatıp uyudum. Ha şu tarafta. Sol tarafta. Neyse şuradan gideyim. Yüzdemiz düşmüyor Allah'tan yaralı olmadığım için. Şurada yatak yoktu diye hatırlıyorum. Çünkü olsaydı oraya girerdim geçen bölümde. Hava eksi üçte. Tamam ya. Biraz toparlasın. Ben bir gün daha burada geçeyim. Bir gün burada geçeyim. Sonra ayıyı alayım. Bir güzel postunu alayım. Ondan sonra ben kuruturum. Kuruttuktan sonra da ayı postumuzu yaparız. <laughs> Şimdi. Şimdi şundan bir yut. Bu arada Japon Plus şeyi tavsiye ederim sana. Long Dark. Bence bir dene. Çok zevkli. Acayip gerçekçi bir oyun. Şöyle bir güzel oyun. Ben sabaha kadar buradayım. H P, e, kondisyonumuz yani H P'miz yüzde yüz olur o zaman kadar. Şu an yüzde kırk oldu bile. Bir on saat daha ben uyurum. Kraker önce yiyeyim. Üzerine bir su çaktım mı tamamdır. Bir on saat daha uyuruz.
Allah'tan hemen ilk saldırıda ölmüyorsun. Yani kondisyon çok düşük olmadığı müddetçe. Ve dışarı rüzgar sesi. İnşallah uyandığımda rüzgar diner. Bir ara beş derece falan diye hava. Tekrar soğudu. Tamam. Şu sodaları için çok ağırlık yapıyor. Yalnız benim su elde etmem gerekecek. Yavaş yavaş. Çünkü bir nokta yirmi litre bir su oldu. Tamam, bu kadar iyi. Dışarı rüzgar sesi duymadığıma göre çıkabilirim. Ya çok kötü oldu ya. Bir çıkamadık bir. Oo, hava eksi yirmi dört derece ya. Bir, bir saat uyuyayım ben burada. Bir saat daha uyuyayım çünkü çok şey. Çok soğuk. Eksi on falan olsa tamam da. Bir de ayının cesedini bulabilecek miyiz? Bir de o var. Geçen sefer ölmüştü, yine ölür inşallah. Umarım ölür. Hadi. Tamam, çık. Hadi ya, hava ısın. Biraz daha soğuk. Abo, abo. Bir dur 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 dur. Şurada içeri gireyim. Şeyi yapayım ya. Tamirleri yapayım. Çok güzel. Kumaş da yok. Burada kumaş elde edebileceğim herhangi bir şey var mı? Tabii kumaş parçalı tabii şey. Sağ olsun ayı. Yatağı parçalamak istiyorum. Olmuyor mu? Şimdi kumaş elde edebileceğim bir şey. Koltuk moltuk hiçbir şey yok mu ya? Çok kötü oldu ya. Bir sürü kumaş bıraktıydım ben geride. Yastık. Aha. Yastıktan kumaş elde ederiz. Ya şu kırmızı olanı bir tamir edebileyim ya. Diğerlerini de etmem lazım. O yüzden biraz da ha, daha çok kumaş lazım. Şunları tamir edebiliyor muyum? Hayır. Bunu hayır. Bunu hayır. Bunu. Ulan bu da mı? Çünkü ben yerden kumaşları almadım. Geçen yaptığım hata aynısını niye yaptım? yüzde doksan dört başarı şansı var. İki set derdimiz yoktu. Kumaş çok geride bıraktım ya. Çok fazla bıraktım ve onun şeyini, ceremesini çekiyorum ya. yüzde seksen bir olmuşsun. Seni de tamir edelim. Eldekileri kullanacağız. Yapacak bir şey yok. O da sıcakla etkiliyor çünkü. Tamam, o da yüzde seksen bir oldu. Şuralarda sağlı sollu kumaş bulsam. Ha, eski yer yatağı. Oh oh, altı tane. Tamam. Yine aynı şeyi yaptım. Yerden topladım. iki, üç, dört, beş. Bir tane daha olacak. altı.
İşte kumaş bu yüzden lazım olabilir ama Allah'tan sağda solda elde edebiliyoruz. Daha bulursam tamir edeceğim. Ha, çünkü yüzde yüz yapmak istiyorum. Çok fazla etkiliyor çünkü. Artık kumaşımız kalmadı. Aa, aa dur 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 bot. Bot tamir et sen seni tamir edeyim. Kurtulmuş deri. yüzde dokuzmuş. Evet, susuzluk çekiyor şu anda. O zaman şunu bir yiyeyim. Teşekkür ederim hocam. Şu an izlediğim kadarıyla aşırı zor bir oyun. Başlarda evet de biraz yöntemi falan çözünce alışıyorsun ya. Dert değil o kadar yani. İç iç. Hadi soda iç. Sodalar da bitti ya. Ben soda atmış mıydım ki hiç yere? Neyse fena değiliz. Aa, daha tamir edebiliyor muyum? Evet. Ya Don't Starve'dan çok daha zor, yani çok çok zor bir oyun değil. Biraz daha zor bir oyun da Don't Starve'a göre. Ha dur. Hala sarılar çıkıyor ya. Evet, kumaş bitti. Şuralarda sağda solda daha kum, yastık mastık bir şey çıksa ha, var burada. Bunu alalım. Tamam. Başka var mı? Yoksa yola koyulacağım. Varmış. At at. Parçala. Allah'ım, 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 Allah'ım. Hep yapıyorum bunu. Hep şey inventory'e direkt atacak diye bekliyorum. Atmıyor. Şunu da parçala. Demek ki kumaş bu, bugünler içinmiş. Sen, sen de parçala. Bugün de burada geçelim ya. Dert değil. Diğer kumaş parçası nerede? Ha, burada. Şunu da parçala. Şu odunları da alırım artık yerden. Bayağı ağırlamış olacak çünkü. İyi hale gelecek. Buraya araştırmışız falan filan. Başka bir şey görünürde yok. Kibrit yakıp bakmak istiyorum. Tamam. O zaman şunu da bir tamir edelim. Evet. Bugün de burada geçirdik. kırk sekiz olmuşsun. yüzde yüz olsun öyle şey yapacağım. Zaten burada kalacağız yine. Et et. Tamir et. Yok, yüzde yüz başarı şansı.
Tamam. Bunu yüzde yüz yaptık. Şimdi en düşükten en yükseğe doğru. Bunun başarı şansı yüzde yüz. Umarım tek seferde de sağlamlığı yüzde yüz olur da bir daha tamir etmek zorunda kalmam. Sağ ol. Şunu şey yapalım. Burada iki tane mi? Ha, çorapmış o. Tamam. Aa, yalnız inşallah ayı duruyordur orada ya. Yüzde kaç oldu? doksan dokuz, tamam, tamir etmem. Sizlere tamir edeyim. Ayın inşallah cesedini buluruz orada ya. İki gün demişti Nazuma. İki oyun günü demişti.
Man, I could eat anything.
Gelsin gelsin, dert değil. Şey yapma. Şunları tamir edeyim. Kumaşımız var nasıl olsa. Dikiş seti buluyoruz. Ve her tamirde yüzde beş götürüyor alt tarafı. Yani bir dikiş seti yirmi tamire tamirlik durum oluşturuyor. Tamam. Tamam. Bir ayı saldırısı nelere kadir oldu. Neyse. Ah ah. Buraya bayağı kötü olmuşuz ya. Şimdi suyumuz var. Suyumuzu da iç. Açlık hala kötü. Şu kurutulmuş etleri yiyeyim bari. Sabah kalkınca da şey yaparım. Aa, şu yoğunlaştırılmış sütü yerim. Olur biter. Tamam. Şimdi bir yakacağım. Diğer tarafa geçeceğim. Oradaki yatakta yatacağım. Oradan çıkacağım çünkü. Fener yakıtı. Odunları nereye attım? Ha, burada. Tamam. Söndür. Yatak. altı saat uyu. Yanlış hatırlamıyorsam ha, altı saat yazıyordu sanki ya da en son öyle gördüm diye hatırlıyordum ama neyse. Bir çıkamadık buradan ya. Bir saat daha, iki saat daha uyuyayım hadi. Zaten iki saat kaldı demiş. Hadi gündüz ol, gündüz ol, gündüz ol, gündüz ol. Bir saat daha uyutma beni. Bir saat daha uyutma beni. Allah cezanı versin. Bir şuradan çıkamadık ya. Hı. Seni at kenara. Susuzluktan geberiyoruz. İç. Suyumuz da bitti mi? Şundan da götür.
Odunları alacağım. Dışarıda çünkü su elde etmemiz gerekecek. Kar eritip. Neredeydin siz? Ha. Buradan sedir odun, sedir odun, köknar, sedir, sedir. Tamam, kırk kilo olan kadar. otuz yedi de alırım. Sedir odunu, köknar odunu. Kaç? otuz sekiz yetmiş dört. Sedir odunu da alırım. Tamam, çıkalım. O yüzden biz eksi yirmi dört hissettik tabii. Şeyden dolayı. Giysilerin yüzdesi düşüktü. Umarım ayının cesedi duruyordur ya. Vallahi çok üzülüyorum ya. Ayı postu yapmak istiyorum çünkü. Sanırım oyunda görmediğim tek şey o kaldı herhalde. Ayıda otuz kırk beş kilo falan o civar et çıkıyordu. Ha, ileride ayı var. O, ama o ayı o değildir herhalde ya. Geçen öldü. İki kurşun attım. Öldüydü. Bence bir daha ölür. Ha, şu kumaşları atayım artık ya. Lazım değil. Biliyorum buna çok pişman olacağım ama. Ya ayı ne olur sağda solda cesedin bulunsun ya. Bir daha saldırmayacağım çünkü. Şu başımıza gelenlerden sonra bir daha saldırmak istemiyorum. İşaret fişeğiyle de kurda şey yapacağım. Ya gidersen çok üzülürüm. Ayı ya. Öl. Cesedin dursun şuralarda bir yerlerde. Şu ileride bir şey var ama kurt da olabilir o. Ayının cüssesi malum daha büyük olduğu için. Ben dedim şuralarda bir yerlerde görürüm dedim ama. Ya çok kötü oldu ya. İki kurşun boşa gitti. Şu ne? Kurt o. Ama uyanık bence. Bence uyanık. Ya ölü değil yani. Ya şeytan gözüküyor. Şu ileride ayı vardı. Muhtemelen oydu ya, ölmedi. Geçen de öldü ama bu sefer ölmedi herhalde. Nozuma bana şey demişti. Ee, illa saldırmak istiyorsan ateş yak, ateşin arkasına saldır demişti. Uygun bir nokta bulursam, uygun bir uzaklık, onu bir deneyeceğim.
Ya ayı postu önemli. Bayağı sıcak tutar çünkü bizi. Demek şuradan. Yok. Nerede o ayı? Ya çünkü bir daha saldırırsa hani kalırız, yine kurtarırız da. Ya tamir mamir vesaire falan onlarla cebelleşmek istemiyorum. Kim bilir o ayı nereye gitti ya. Ben tüfeği elime alayım. Bir reload yapayım. Bayağı kurşunumuz var. yirmi dört otuz dört tane kurşunum var çünkü. Kötü değil yani. Çok iyi aslında. Ama nerede o ayı? Az önce gördüydüm ben onu ya. Ya buradan saldırırsam şeyim olur. Bir şansım olur. üç kurşun atmam lazım. üç kurşun atacağım bir yer olmalı yani. Böyle bir uzak bulmam lazım. Ya ayı alacağım diye riske atıyorum her şeyi. Şuralarda gördüydüm ya. Sığır sığır geliyordu. Neyse. Kısmet değilmiş. Yapacak bir şey yok. Evet, bir kere daha dedim, yapacak bir şey yok. Kaç gün olmuş bu arada? on iki, on üçüncü güne doğru gidiyoruz. Daha önce yirmi veya yirmi birinci günde falan öldüydük. Hipotermiden.
Ya of. İki tane çünkü ayı postu istiyor. Bir tane vardı bende. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane ayı postum var. Siyah arı derisi. Ama on iki gün kurutmak gerekiyormuş. Yani on iki günde zaten zannetmiyorum ya. Çünkü malum bu haritayı da bitirince şey yapacağız. Aa, artık sığınak falan filan aramaya çalışacağım. Şu da canlı mı değil mi? Ondan emin değilim. Aslında etini alsam iyi olur ha. Vuracağım lan uyanıksan. Uyanıksan vuracağım bak. Bence ölmüş o. Ha, öyleymiş. Geyik var. Hmm. Sapları bir toplayayım. Atayım kenara. Tamam, şu cesetten biraz et toplasam iyi olur. iki kilo et toplayalım. Bir de deri alayım. Gerçi deri kurutmak falan filan gerekecek. Gerek yok. kırk dakika burada harcayalım zaman. Tamam. Geri. Inventory attı. Artık koşamıyoruz. Niye? Çünkü ağırlığımız fazla. Bir tane seliroğlunu bırakırsam bir şey olmaz. Aa, bir tane daha bırakmak. Yarım kiloymuş o. Bir tane daha bırak. Tamam. Etin şeyine bakayım, kalorisine bakayım ne durumdaymış. Nerede o? sekiz yüz sekiz yüz. Güzel. bin altı yüz kalori şey var. Ee, Oğuzhan Sango hoş geldin. Abi ben Mines'in elektrikçisi. Kanalı unuttum, bulamadım. Ha. Hoş geldin o zaman tekrardan. Ee, o zaman not al. Taşkınlık Parkı. YouTube'dan ve Facebook'tan da takip edebilirsin. Oraya da hani yayın harici videolar da yüklüyoruz. Biraz hatırlanası bir ismimiz yok, kabul ediyorum. Biraz zor bir ismimiz var. Nasıl bulduk diye hiç sorma. Çok uzun hikaye. Su bulduk ya, güzel oldu. Basit aletler almayacağım. Gerek yok. Torpido gözüne de bakalım. Çikolata mikolata.